Akalay ve Sarp, e, Sarp Levendoğlu'nun evliliğinde sona gelindiği açık. Yıl Nisan ve Ağustos aylarında boşanacakları yönünde haber çıkan çift bu kez kararını netleştirdi. Akalay ve Levendoğlu boşanma işlemlerini başlatmaları için avukatlarına vekalet verdiler.
Şimdi biliyorsun Birce kısa bir süre önce neden eşiniz yanınızda yok sorusuna o bir yeni projeye hazırlanıyor. Bir de kendine dingin bir hayat kursun diye bir e, köye yerleşti. Bodrum tarafında kalıyor. Orada da spor yapıyor. İşte e, sörf zamanı falan dedi.
Kitesurf.
E, tahmin ediyorum herhalde birbirlerine bir süre tanıdılar o süreç içinde. Hani daha henüz bittiye karar vermemek için ama bu sonun ayak sesleri <coughs> iki yıldır özel hayatlarında gece dışarıya çıktıklarında da çok yansıyordu zaten.
Aynı şey.
Evet.
Yani bir karı koca var karşımızda fakat bu karı kocanın hayatının dışarıya yansımasında tehlike sinyalleri çalıyordu. Adamın yaşayış şekli, kızın bu işi kurtarmaya çalışma şekli, adamın sonra İstanbul...
Öyle bir şey değil.
Evlilik asla öyle bir şey değil.
Ya evlilik böyle bir şey değil, evet.
Evet.
Yani flörtten
Yani sevgili evet, flört evet ama evlilik adı
Ben, ben evet, flört olur.
onda, onda bile insan...
altında o müessese bunu kaldırmıyor.
Evet, bir şey söyleyeyim mi?
Yani
Evet, bir kere eğer e, benim annemin, anneannemin e, lafı vardır. Küs olsam bile hep bunu burada söylüyorum. E, aynı yatakta yatacak karı koca.
Hmm, büyükler hep söyler bunu.
Yani büyükler hep bunu söyler. Eğer ki o bir evlilikte yok, biz ara verdik. Bir şey oldu, bir deneme sürecine girdik.
benim bunlar yeni çıktı ya, bu ara vermek işleri falan.
Evden biri çıktığı anda o evlilik tekrardan düzelmiyor.
Yani bu, bu yeni çıktı böyle ara verdik.
Maalesef. Ay bunlar çok şey,
Evet.
Bir kendimizi kendimizi dinlemeye karar verdik.
Avrupa'yı olaylar. Kendimizi dinleyelim. Böyle dinlemiyor kimse.
Biz bohem bir hayat yaşıyoruz. O orada tarla sürüyor, ben burada çiçek suluyorum.
Ben Avrupa'da geziyorum şey.
Bunlar, bunlar yeni çıktı ortada yani. Evlilik böyle bir şey değil ki.
Ay benim en son anlamadığım şey e, kocası karısını on on beş gün mesela yurt dışına gönderiyor. Ben bunu da anlamıyorum nasıl yani tek başına. Duymuyor musun sen bunu?
Tabii canım dolu.
Duyuyorsun. Olur mu böyle bir şey ya?
İnsanlar demek ki birbirlerinden kopmak istiyorlar.
Kopmak istiyor da yani bu kadar da hani
İşte o zaman evlilik olmuyor iş. Hani dedik ya evli, evliliğin e,
gönderiyor. Tövbe yarabbim.
Kendi içinde çok ciddi kuralları var.
şeyinde, tabiatında yok bu yani.
Olmaz.
Aynen öyle.
Evet, o kurallara uymazsan olmuyor zaten.
Yani be, sabit kuralları değil ama onu ayakta tutan önemli değerler bunlar.
Evden kimse çıkmayacak o kadar.
Yani işte yatak ayrılmaz, eşler küs kalmaz, aynı ayrı yaşanmaz, anladın mı?
Yatak asla evet aynen.
Yani biz bir süre ayrı denemeye karar verdik. Ne deniyorsunuz ya?
Neyi deniyorsun ya?
Evlilik deneme tahtası mı? Olur mu böyle bir şey? Yani bu kurumun kendine has bir namusu var.
Olmaz böyle bir şey.
Bunu
Yani kendi içinde olmuyorsa dışarıda da bu olmayacaktır.
Hayatım
Yani ayrı olsan da olmayacak, o da
tabii
uzaklaşsa ne olacak? Orada başka yani özür dilerim.
olmayacak. O zaman daha büyük sıkıntılar giriyor araya.
Daha büyük başka biri girse araya ne olacak?
Ne oluyor? Acaba ne yapıyor orada?
Ha.
Kiminle orada? E, bu sefer e, şeyler giriyor araya, e, gurur giriyor, işte aramıyorsun, ne yapıyor, ne ediyor diye sormuyorsun.
o paranoya başlıyor.
Bu sefer de kafanda kurmaya başlıyorsun. Hayal gücün çalışıyor ya başka biriyle mi? Kim geldi, kim gitti, gitti eve?
E ben, ben benim evimden çıkan bir adamı ben geri asla eve almam.
Bu sefer ne oluyor? Geri dönüp geldiğinde, evet, e,
Bak bir kere başıma geldi, aynı olay da böyle oldu. Eğer bir, biri evden çıkıyorsa benim annem ve anneannemden öğrendiğim e, evlilik esnasında kimse Evden ayrılamaz kardeşim. Dışarıda yatamaz.
Tabii canım yani bu böyle valiz topladım hadi alasma aldık on gün sonra gelirimle olacak bir şey değil, anladın mı yani?
Ya olmaz yani böyle bir şey zaten olmuyor.
E zaten işte sonuçta olmuyor.
Olmuyor.
Bir de Elif ne başlıyor biliyor musun tehlikeli? Şimdi biz Helin'le konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Helin diyor ki işte İstanbul'da kaldı gelmedi benimle beraber. Karşısında oturan diyor ki zaten hayatım bu işin olmayacağı baştan belli diye bir tehlikeli kapı açıyor.
Zaten evet öyle bıkbıklar da var bu şey.
Senin zaten derdin bin, kafanda bir sürü şey var. Nasıl kurtarırım adam oraya gitti ne oluyor diye yaşarken o kendi kafasına göre sorgulayıp bir de üstüne senaryo yazıyor.
Ha niye gitti? Niye gelmedi? Bir sürü sorular.
Ya zaten siz çok dengeleyici bir çift değildiniz deyip seni bir de alttan alta işliyor. Yani bir de böyle bir tehlikeli takım var.
Evet.
Adamın hayatında da kadının hayatında da.
Kadınlarda var, kadınlarda var bu en çok.
Kadın fena.
Birce e, cephesinden şöyle bir şey diyor.
Fena.
Özel hayatı hakkında iki yıldır konuşmuyor, bundan sonra da konuşmayacak diyor Birce.
Evet, Birce'nin öyle bir tavrı var.
Evet, boşanma kararını bir ihanetin yol açtığı iddialar arasında. E, Leventoğlu'nun da yakın dostları ise bu iddiayı net bir şekilde reddediyor ve aldatma diye bir konu yok. Olay iş yoğunluğu nedeniyle ilişkilerimizin kopmasıdır
Ay yok artık
Ben de
diye açıklama yapıyorlar.
ya. O kadar saçma.
aldatma işine inanmıyorum ama Levent evliliği e, şeyini, e, işleyişini kuramadı. Yani önümüze düşen tablolardan gördük.
Şimdi e, çok eski arkadaşım benim Sarp Levendoğlu. E, gerçekten <clears throat> neredeyse on sekiz senedir tanıyorum. Sarp'ın zaten ilk evlendiğinde o kadar şaşırdım ki. Çünkü hani bazı insanlar, insanlar
Niye evlendi diye mi?
Bazı insanlar evlilik insanı değildir, değil mi?
vardır. Evlilik yani değildir. E, böyle e, çok iyi niyetli bir çocuk ama hani evliliği sürdürebilecek e, bir tarzı yok onun.
Nedir o tarz? O nasıl bir tarz oluyor?
Yani böyle çok böyle hürlüğü sever.
Hmm.
Ondan sonra yani bana verdi özgürlüğünü düşkün, sürekli erkek arkadaşlarıyla takılmayı atıyorum, öyle bir insanlar vardır ya, hep erkek arkadaşlarına bağlı, e, karısından, kız arkadaşından.
Özgürlüğüne düşkün. Hı hı. Kalabalık yaşamayı seven.
Tabii kalabalık yaşamayı seven. E, o zamanlarda gece hayatını çok seviyordu. Sonradan bilmiyorum evlenince ne oldu.
Yok yok aynı devam ediyordu zaten.
Ha işte bak işte bazıları kesemiyor.
Allah aşkına şu yakışır mı? Beraber yemeğe gittik. Arkadaşımsınız. Bırak yani bir şeyi. Masada olduğunuzu unutacak kadar alkol alarak sizin yanınızdan gitmem doğru ve yakışık alır mı?
Olmaz tabii.
Masada karın var. Sokağa çıkıyorsun, gazeteciler soruyor.
Ya tahmin edebiliyorum işte, bu fazlasını anlatamıyorum.
Onun yanında olduğunu bile bilmiyorsun. Diyorsun ki o zaten evde. Bak çıktığı mekandan üç metre yürümüş daha. Gazeteci çocuklar eve mi gidiyorsunuz, yanınızda niye yok Birce Hanım diyor. Kız içeride oturuyor. O diyor ki Birce bu gece gelmedi evde diyor. Karısının yanında olduğunun farkında değil bu adam. Bu kadın bunu bir kere yaşadı, iki defa yaşadı. Gördük işte görüntülerini. Kadın için ne kadar ağır bir travma. Yani açıyorsun günlük gazeteleri, kocan kapıda yani altına kaçırmış, kapının önünde kör kütük sarhoş, gazetecilerin önünde sorulan sorularla maymun olmuş bir adam seyrediyorsun. Buna bir kere evet diyorsun, aradan iki ay geçiyor, bir daha aynı tabloyla karşılaşıyorsun. Bu sefer de senin varlığından haberdar değil, seni nerede bıraktığını bilmiyor.
Ay Allah öleceğim yani çok gülmekten.
Ay gerçekten kötüymüş yani.
Yani trajikomik gibi bir şey yani.
Tabii canım.
Koca ay, <laughs> karınız yanınızda mı?
Evet. Bir insan başına gelebileceği
Yok evde, kız evde var.
Abi bunu kullan bunu
gerçekten çok kötü bir şey.
Abi gözünden canlandırsın.
kullanırken zafiyetin varsa, bu işin altından kalkamıyorsan o zaman Gideceksin tedavi olacaksın.
Evinde yap. Tedavi
Bir oyuncu
Sorun.
oluyorsun hani evinde yap yani en fazla.
için de kötü bir şey değil mi bu? Yani normalde e, birçok insan, yapımcı da herkes sorunsuz insanla çalışmak istiyor.
Kötü tabii yani.
Çünkü yapılan işte yüzlerce insan çalışıyor ve bu yüzlerce insanın öyle bir ortamda ortaklaşa yapılan bir şeyin içerisinde herhangi bir gerginlik kimle kim arasında olursa olsun işe yansıyor.
Tabii. Aynen.
O
Kesinlikle.
Tabii.
gerginlik de bütün ekibi etkiliyor ve eşittir başarıyı da etkiliyor. O yüzden hiçbir yapımcı ve yönetmen de sorunlu olan kimseyle çalışmak istemiyor.
Aynen.
Bazı oyuncular için böyle şeyler var.
Evet.
Sette aman problemsiz olmaz o falan deyip üstüne yapışmış birçok kişi var.
Artık o kadar iyiler var ki hadi şu, şu iki, iki şeyi buna müsaade edelim diyorlar.
Mesela onlar o kadar kendini...
Ben bunları bile duydum.
Evet, yani o yüzden e, artık bazı isimler sırf bu şey isim, isim üstüne oturdu diye daha da ayrıca e, kendilerini kontrol ediyorlar ki böyle bir şey aman bir daha yayılmasın ve benim işime mani olmasın diye.
O iki şey de yani. Evet.
O yüzden aslında bir isim olarak bunlar başrol oyuncuları kötü bir şey işi içinde,
Ben bir
Tabii canım.
değil mi?
şey söyleyeyim. Bak mesela Sarp e, tip olarak gerçekten birçoğundan çok daha yakışıklı ve çok daha iyi, iyi de bir oyuncu. Zaten şey Altıoklar'ın yeğeni biliyorsun.
Hı hı.
Yönetmen, yapımcı.
Mustafa Altıoklar.
Mustafa Altıoklar'ın öz yeğeni.
Hı hı.
E, çocukluğundan beridir bu işleri zaten bildiği için de. E, ben de hep şunu düşündüm. Bu çocuk arka sokaklarla mı ilk başlamıştı? Yok. Bir as, gene asker bir diziyle, gene Mustafa Altıoklar'ın
Hı hı.
Hı hı.
yapımcılığı yaptığı bir dizide inanılmaz genç kızlar.
Emret komutanı mıydı neydi?
Yani Emret Komutanı
Evet.
Emret komutanı.
onunla başladı. Sonra çocuk kesildi. Dizilerden kesildi.
Hı hı, hı hı.
Devam etseydi ben sana yani ha dün e, e, böyle bir düz yolda görmüşsündür belki de, bir gör yani maşallah dersin
İşte her şeyin sebepleri var. Hı hı.
Ya maşallah bir de bir şey söyleyeyim.
yani.
Oyunculuğuna hakikaten diyecek bir şey yok. İyi oyuncu yani.
Oyunculuğu da çok iyi.
Ama işte bu
İşte bu hayatta böyle bir şey.
Kendine
Bir,
zafiyetler
kendine zarar. Yani yani biz iki bir gün konuşuruz.
evet. Bir boşanma haberi verirken bir güzel haberi de hemen arkasından verelim ki eşitleyelim. Dün e, canlı yayında çok güzel bir şey yaşandı. Bu da bizim kanalımızda yaşandı. Alişan ve Çağla'nın programında e, Özge Uzun e, Volkan Üst'ten bir evlenme teklifi aldı. Yaklaşık onlar iki bin on beşte nikah masasına oturmuştu. iki bin on beşte de boşanmışlardı. İki tane de e, dünya güzeli evlatları var.
Evet, evlatları var. Ben e, dün ne demiştim size? Belki de seneler sonra ben eski eşimle e, birleşebilirim. E, bunu bilemem. Hayat bu demiştim. İşte bakın bugün bugün yani benim demek istediğim bu.
Aynen. Olabiliyor demek ki.
Hayat belli olmuyor. Şu anda öyle bir düşüncem asla ve asla yok. Ama hayat sürprizlerle dolu.
Evet, Kasım'da barışmışlardı. Ee, güzel bir sürpriz yaptı Özge'ye. Canlı